Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda çok önemli bir zikirden bahsedeceğim. Yani bunu İmam-ı Gazali Hazretleri e, önemle bahsetmiş. İhya-u Ulumiddin adlı eserinde bu zikir hakkında çok önemli faziletlerden bahsetmiş. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. İmam-ı Gazali Rahimehullah'ın İhya-u Ulumiddin isimli eserinde kendisinin beyanı veç ile kişi sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra yüz kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikrini söylerse. Bakın, sünneti kılıp farza geçmeden tam o arada ikisinin arasında yüz kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikrini söylerse bakalım neler oluyormuş. Faziletini de hadis-i şerife dayandırıyor kaynağına. Bir insan bunu diyor sabah namazının sünneti ile farzı arasında mutlaka yüz kere okumalıdır. Bu dört kelimedir ki bunların fazileti hakkında birçok hadis-i şerif vardır. Bunlar bakiyetüs salihat, insana ebediyen fayda verecek iyi amellerdir ki burada bunların fazileti hakkındaki bazı hadis-i şerifleri zikredelim diyor. Hadis-i şerifin Arapça metninde de şu ifade geçmekte. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem kal. Le en ekul subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ehabbu ileyye mimma tala'at aleyhi şems. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim Allah'a tesbih olsun, Allah'a hamdolsun, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve Allah her şeyden büyüktür demem, elbette güneşin üzerine doğduğu her şeyden dünya ve içindekilerin benim olmasından elbette bana daha sevimlidir buyurmuş. Bakın Efendimiz böyle buyuruyor arkadaşlar. Ne buyurmuş? Benim diyor Allah'a tesbih olsun, Allah'a hamdolsun, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve Allah her şeyden büyüktür demem, elbette ki diyor güneşin üzerine doğduğu her şeyden, yani dünya ve içindekilerin benim olmasından güneş doğduğunda nereye vuruyorsa, nereye dokunuyorsa ışınları o vurduğu yerlerin tamamı diyor benim olsa diyor, yine diyor bu zikir dünya ve içindekilerin her şeyinden daha da üstündür diyor. Bakın zikrin büyüklüğünü bir düşünün arkadaşlar. Bir hayal edelim şöyle. Ne kadar büyük bir zikir. Bunu ne zaman çekecekmişiz? Sabah namazını e, sünnetini kıldık. Erkekler evinde sünneti kılsınlar, camiye gitsinler farzı için. Evinizde hemen sünneti kıldınız. Tesbihi elinize alın sünneti kıldıktan sonra e, camiye doğru yola düşün. Yolda giderken bu zikri e, camiye gidene kadar bitirirsiniz. Tabi cami çok yakın değilse. E, cami çok yakınsa da e, zikre siz başlayın evden çıkarken. Camiye girdiğinizde arkadaşlar devam edin. E, zaten e, hoca efendiler ya Kur'an-ı Kerim okuyordur veyahut cüz okuyordur veyahut salavat-ı şerife falan okuyordur camide sabah namazının sünnetiyle farzı arasında. Yani farz hemen kılınmıyor, ezan okun, okunur okunmaz kılınmıyor. Biraz bekleniyor, arada süre geçiyor. İşte siz de bu zikri bitirirsiniz. Bir bu zikir, bir de Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfurullah ve etûbü ileyh. Bu zikir var arkadaşlar. İkisi de çok muazzam zikirler. Bunları biliyorsunuz. İkisi de dehşet, yani öyle söyleyeyim. Çok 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 güzel zikirler. Sabah namazının sünneti ile farzı arasında bunları okursanız çok büyük faziletlere, çok büyük bereketlere, çok büyük hikmetlere erişirsiniz. Bu zikri de okursanız, yani Efendimiz öyle güzel bir örnekle tarif etmiş ki dünya ve içindeki her şeyden daha kıymetlidir diyor. Bakın dünya ve içindeki her şeyi bir düşünün. Yani bunlardan daha hayırlısını elde etmiş olursunuz diyor bu zikri buyurarak arkadaşlar. Rabbim bu zikirleri hakkıyla eda edebilmeyi, okuyabilmeyi, zikredebilmeyi nasip eylesin. Rabbim kendisini hakkıyla zikreden kullarından eylesin cümlemizi. Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Ahir zamanda herkes rızık kaygısıyla yaşıyor, rızık endişesiyle yaşıyor ve bundan dolayı birçok kimse zikirleri bırakın, namazı bile unutuyor, namaza bile yaklaşmıyor arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı büyük ama kulların yapması gereken şey aslında bunların tam tersi. Sıkıntıyla karşılaştığımız zaman daha çok Rabbimize doğru kaçacağız. Daha çok Rabbimize doğru yönelmemiz gerekiyor. E, namazlara sarılacağız. E, namazlarla birlikte dualarımızı yapacağız.
Yani Rabbimizden bir şey isterken namazla birlikte isteyeceğiz arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli. Rabbim cümlemizi hakiki manada namaz kılan kullarından eylesin. Gerçekten zor yani. Rızık kaygısıyla yaşayıp da Allah'tan uzaklaşan çok kimse e, duyuyorum, görüyorum çevremde. Sosyal medyada da bazen bana yorum yazıyorlar. Hocam e, rızık endişesi ile yaşıyorum ve e, bundan çok korkuyorum. Yani rızıktan, rızık elde etmekten çok korkuyorum. E, ne yapmalıyım? İşte gittikçe namazlardan uzaklaşıyorum. Allah'tan bile uzaklaştım haşa. E, bana bir yol gösterin şeklinde bir sürü yazan kardeşimiz var. Yani rızık endişesi taşımak zaten bir kere sıkıntı. E, bu sıkıntıyı başımızdan def etmek lazım. Bu sıkıntıyı başımızdan atmak lazım. Daha çok Allah'a yönelmeliyiz arkadaşlar. Yani Allah'a tam hakkıyla teslim olabilsek, yani her şeyin ondan geldiğini şöyle bir kavrayabilsek gerçekten de Rabbimiz bize her zaman her an yardım edecek. Yani bunu mutlaka yapın, inanarak yapmaya çalışın, yapmayı deneyin arkadaşlar. Kendinizi zorlayın. Rabbim cümlemize yardım etsin bu konuda, gerçekten zor. Bu iki zikri mutlaka okuyalım. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Zikri zaten tesbihatta, yani namazdan sonra çekilen tesbihlerden önce bu okunuyor. Yani Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa' vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber diyoruz biliyorsunuz. Yani bu zikir e, zaten müezzin efendi bunu her e, namazın sonunda camide okuyor. Bunu sizler de duyuyorsunuz zaten. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Sadece bu kadar. İnşallah bu zikri arkadaşlar sabah namazının sünneti ile farzı arasında e, adet haline getirin. E, mutlaka okuyun. E, yani büyük faydalarını göreceksiniz. Rabbimin lütfuyla, Rabbimin izniyle ve keremiyle nice faydasını göreceksiniz inşallah. Rabbim cümlemize iman güzelliğini tattırsın. Rabbim cümlemizi sabah namazına kalkan kullarından eylesin. Sabah namazında kendisini anan, kendisini zikreden kullarından eylesin. Rabbim cümlemizin günahlarını affeylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki yayınımızda, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.